Efendim bir ücret politikası ortaya koymuşuz ki evlere şenlik. Taban ödeme var, teşvik ödemesi var, nöbet ücreti var, efendim ilave ek ödeme var, sabit ek ödeme var. Var da var. Şimdi ay sonu itibariyle sağlık çalışanlarının ne kadar ücret alacağını bilmiyorlar. Biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz maaşınızı? Bilmiyoruz. Çünkü teşvikten ne kadar alacağınızı hiç kimse bilmiyor. Efendim hastane gelirleri olursa, para gelirse hastaneye, bu hastaneye gelen paradan size pay dağıtalım. Peki ben Sayın Bakan'a soruyorum. Biz çalışıyoruz, üretiyoruz, ortaya bir değer çıkarıyoruz ama hak ettiğimizi alamıyoruz. Onun için de bu ücret politikasından derhal vazgeçilmelidir. Açık ve net söylüyorum. Bakın bunu bugün söylemiyorum. 10 yıl önce de döner sermaye sistemi başladığında yine aynı cümleleri kurmuştum. Bizim istediğimiz adını da koyduk. Tek kalem maaş. Ayın sonunda ne kadar maaş alacağız bilelim kardeşim biz. Bilelim. Ki ona göre bütçe yapalım.